Cümleden selamün aleyküm. Manisa Alaşehir Tekelioğlu traktör yedek parça. Alaşehir esnaflarından traktör tamircisi Hakan Bozkurt ustamızın bağ bahçesine orijinal hidrolik direksiyon montaj olmuştur. Sizlere şöyle bir kısaca gösterelim arkadaşlar. Takmış olduğumuz ve göndermiş olduğumuz hidrolik direksiyonlar bir yıl garantilidir. Pompamız olsun veya lift yerimiz olsun, herhangi bir şeyimiz bir yıl garantilidir ustalar. Göndermiş olduğumuz direksiyonlar Aras Kargo'la anlaşmalı ve Türkiye'nin dört bir yanına gönderim yapıyoruz. Mehmetciğim, çevirir misin? Şöyle bir bakalım, bir arkadaşlar görsün. Tam tur gördüğünüz gibi. Var mı ustacığım? Hakan ustacığım? Yolda herhangi bir gezme, herhangi bir tutma olmaz. Bir de bu bağ bahçede seyredişi var. Sonra gelelim 135 Massey 240 şanzıman ustamız Hakan Bozkurt'tur. 4 ileri 135 Massey'lere 4 ileri yapar. İş yerimiz Manisa Alaşehir. Tekelioğlu traktör yedek parça. Massey Ferguson 4 ileride yapılır. Hakan ustamıza şöyle gösterelim bir. Ustamızın ellerine sağlık. Teşekkür ederiz. Orijinal hidrolik direksiyon hayırlı uğurlu olsun. Manisa Alaşehir Tekelioğlu traktör yedek parça. Hakan ustacığım nasıl?
10 numara.
Teşekkür ederiz. Güle güle kullansın müşterimiz.
Teşekkür ederiz.